USB flash bellek takılı iken lütfen disk yerleştirin hatası alıyorsanız şu adımları takip ederek bu işlemi tekrar deneyin. Öncelikle USB bellek bilgisayarınızda takılı halde olsun. Daha sonra Windows ve R tuşlarına basın. Çalıştıra şu komutu yazın ve Enter tuşuna basın. Disk mgmt.msc. Disk yönetimi penceresi karşınıza gelecektir. USB sürücüyü seçin ve sağ tuşa tıklayın. Açılan pencereden sürücü harfi ve yolu değiştir seçeneğine tıklayın. Mevcut F sürücüsünü tıklayın ve kaldır butonuna tıklayın. Daha sonra aynı işlemi tekrarlayın. Bu kez ekle seçeneğini seçin. Z gibi farklı bir sürücü harfi seçtikten sonra tamam butonuna tıklayın. Bu işlemden sonra tekrar deneyebilirsiniz. Muhtemelen arıza yani probleminiz giderilecektir. Vermiş olduğumuz talimatları adım adım uygulayarak bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.